Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Wolf Team videosu daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Wolf Team'de Deli Kurda OG dövmesi takıp bir troll yapacağız. Gördüğünüz gibi taktık abi şimdi. Bu arada güçlendiricisini de aldım. Şimdi şöyle bir oda kurduk ve adamları bir trolleyeceğiz, bir yani öldüreceğiz. Bayağı bir deli şeyler yapacağız. Deli kurt sonuçta abi. Kardeşim bir şöyle bir gel bakalım sen ilk olarak. <laughs> Direkt abi şu deli kurdun çekme özelliği beni çok sinir ediyor bana biri attığı zaman. Ben de onları bugün birazcık sinir edip birazcık da OG ile yani birazcık canlarını sıkabilirim. Bu arada arkadaşlar hemen bir videoya like atıp kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Orada öleceğim sandım. Güzel de yorumlarınızı bırakmayı unutmayın derken öldük ya. Hadi be zorlu. Adam vallahi Viper'ı çekmiş. Bam bam bam. Dur bakayım. Hop lan. Abi öldü tamam. Bir tane daha vurabilir miyim? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop tamamdır. Gel buraya gel. Tamamdır. Şöyle şunu da bir alalım. Birazcık combo yapmak istiyorum. Birazcık bir trollü ilk başta bırakacağım. Sonra trollere başlarız abi. Şöyle bir kardeş lan. <laughs> Dur abi dur, tam sıkıntı yok ya. Bak sen daha demin beni Viper'la almıştın ve yine aldın. Yok bu almamıştı ama bu şimdi aldı. Kötü oldu böyle bence. O yüzden ben birine böyle bir Zaitsev atamam. Abi bunlar nasıl? Ama deli kurt abi, o da doğru. Ve OG dövmesinin çok da savunması güçlü değil ya bir de. Ama deli kurt ne olursa olsun abi, isterse en iyi şeyi takacağım da en iyi şeye takılı zaten değil mi? <laughs> Dur bakalım abi. Çok öldük ya. 3 kere mi ne öldüm daha ben. Ben doğru düzgün combo bile yapamadım. Neyse şunu aldık abi. Zait'imizle. Gel bakalım buraya. Ah beni bir salın. Ölüyorduk. Az kalsın ölüyordum. Neyse en azından öldürmeden önce de birini yanıma aldım. Combo, en son ben kombolara başlıyordum hatırladığım kadarıyla. Hala başlayamamış olabilirim. Şimdi başlıyorum. Hiçbir şey için geç değil. Hiçbir şey için geç değil abi. Abi Viper'ı almayın ama o Viper'la neden alıyorsunuz, oynuyorsunuz ya? Adamlar şu an diyordur ki sen OG dönmesiyle niye oynuyorsun da biz de o yüzden oynuyoruz. Dur dur, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Bak birini gördüm. Gel buraya, gel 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 gel. Sen kimin adamının arkasından böyle koşuyorsun? Sen de gel bakalım. Tamam, sen beni daha demin Viper'lamıştın. Bak bak bak. Bir Viper'cıyı gördük abi. Bir Viper'cıya nasıl yaklaşılır? Gördüğünüz gibi böyle yaklaşılır abi. Arkadan usul usul yaklaşacaksın. Sonra böyle hop tamam. <laughs> Adamlar öldürmedi. Ben kendi şeyimle öldüm. Adam da öldü bak. Adam da öldü en azından. İyi iyi. Güzel abi.
Ya illa ben kötü güç mü kullanayım? Neyse. Ultimate'le indirdik. 9 canım var. Acil bir ikine böyle bir iki kişiye böyle bir tokat atmam lazım. Tokatlarsak canımız artar. Aa, tokatlayamadım ben. Oğlum. Bas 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 bas. Tamamdır. Ben tokatladım. Güzel abi. Koş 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 koş. La bir salın beni. Bir salın abi, önümden çıkın ya. Tamam dedik. Adam ninja takmış. Ninjasında OG var. OG olduğu için ninjasında. O yüzden bir tık sanki böyle bir iyi oynuyor. Herkese tek atıyor çünkü. Neyse, problem değil. No problemo. Bir yerden biri silahla ateş ediyor. Bir yerden OG dövmesi. Ben böyle şeyler yaşa... Bak benim adamımın canını kurtardım. Gerildim. Harbiden gerildim. Ben o zaman birazcık eğlenceme bakmaya başlıyorum ya. Ben birazcık eğlenmek istiyorum abi. Nasıl yapalım biliyor musunuz? O hayalet var abi. Hayaletleri hiç sevmem, hayalet dilişi. Nasıl yapsak? Sen bir gel bakalım şöyle. Ama dur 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 dur. Ben şu an oyun odaklı oynamayayım bence. Birazcık böyle bir troll odaklı oynayayım ama adamlarda Viper var abi. Ben adamları <laughs> topla çekiyorum, sanki biraz da onların yararına mı oluyor? Ben çözemedim bu işi. Of. Ben niye böyle bir hareket yaptım? Hadi koru beni. Hop. Ben alamadım. Ona da dönüp bir vursaydım böyle var ya, ölecekti ya. Neyse, no. Bizim base'teki adamlar herhalde bir AFK adamımız var. Adam full base'te. Hayal diliş pişmanlıktır abi. Görüyorsunuz adam beni taktı, o dövmesi takmış zaten, tokat attı. Ben de Allah'ıma kavuştum vallahi. Hop. Yapma be ama, yapma be. Çok kötü öldüm. Baba baba baba, hayalet diliş katili olacağım şimdi. Nereye kaçıyorsun sen he? Görünürken hiçbir şey yapamıyorsun. Neden? Ne oldu? Yemedi mi? Ben kaçıyorum kardeşim. Bak şimdi. Arkamdan da gelebilir değil mi? Hadi AFK avı. Dur. AFK avı. Boom. Tam adam gel. <laughs> Tam adam geldi, ben adamı tokatladım. Tamamdır, seni de alacağım şöyle bir. Bum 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 bum. Birazcık böyle bir sakin sakin. Yanaşalım abi. Bak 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 bak. Sakin abi, sakin sakin. Arkamdan adam geliyor.
Ben de arkalarından gideceğim. Boom. Ölmedin. Nereden öldüm ben? Hiç anlamadım ya. Çok garip. Harbiden aşırı garip şu an. Şöyle seni bir almam gerekiyordu dostum. Ama siz var ya yani sinir bozdunuz artık. Tamam. Öldürdük abi. Birazcık böyle bir tribe girdim, gerildim. Çektim ama. Nereye gitti <laughs> adam bilmiyorum. Bizimkilerden biri almıştır onu ya. Aldı mı? Yok, şimdi aldı evet. Ama güzel çektim adam valla. Hayalet hayırdır, hayalet diriliş falan ben dinlemem yani ha. Öyle hayalet diriliş olup şekil şukul yapacaksam hiç oynamayalım yani. Hop tamamdır, bir şaplak attım öldü abi. Şimdi iyi, bizimkiler hayaleti avlıyor böyle bir güzelce. Bak şimdi bak. Bu beni fark etti bak, Meryem bizi fark etti ama Barut'u şöyle bir arkalayabilirim. Dım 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 dım. Ben orada niye o kadar saçma bir yerde durarak şey yaptım ki? Hayalet gel buraya hayalet. Boom. Şimdi devam devam devam. Başkan DRL OG yasak da zevki çıksın dedi de şu an ben de OG'yim ama biz deli kurdu OG'siyiz ya. Senin peşinden koşacağım deli. Ay hayalet. Artık adam bıktı herhalde öyle öyle. Artık kükremeye bile üşeniyor yani. Kükrerse hayalet oluyor ya. Dur ben niye öyle? Bug oldu ya. Kendi kendine bug oldu. Uf abi çok seri böyle iki şaplak atıyorum var ya adamlar. Boom. Çok seri ama oynayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü cidden savunmasız. Şu hiç savunması yok. Hop seri seri abi, taktiksel oynayacaksınız abi. Bak adam peşinden nasıl koşuyorum abi. Hop. İkisini de böyle şaplaklayarak öldürdüm. Hadi abi birazcık daha seri. Tamam çok güzel. Gel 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 gel. Hayalet gel buraya. Hop. <laughs> Abi oyunun sonunda başladım ben oyuna ama. Bu dakikaya kadar izleyenler, bakın chatte izleyenler bu dakikada yorumda bir kendini belli edebilir mi ya? Angel yazıp bir yoruma, ay Angel yazsınlar abi, Angel yazıp yanına da böyle bir kalp atsınlar. Ben de öyle yorumların hepsine kalp atacağım. Cidden merak ettim bu dakikaya kadar izleyen kaç kişi var? Kaç reis var bir merak etmedim değil yani. İyi abi ben bayağı bir çevirdim. Bayağı bir son dakikada böyle bir 11'li 12'li combo yaptım ya orada. O bayağı bir iyi oldu. Biz yine bence yapabiliriz. Dedikten sonra ölmemiz peki. Çok kötü oldu. Böyle şeyler pek kabul edilebilir bir şeyler değil arkadaşlar. Farkındayım. Ama hiç problem yok. Bak böyle bir şeyle son vuruşla 52'li yapabilirim bence. Hadi bakalım. Mariancım hiç sağına soluna bakmadın.
Ben niye onu düşünemedim ki? Öyle bir şey de var dedim. Adam oradan atlayıp arkalayabilir. Ben oradan hala şaplaklamaya çalışıyorum ama. Dın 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 dın. Beni fark etmedin mi? Yuh! Nasıl fark etmedi? Tamam. Çok güzel abi. Devam ki. Hayalet diriliş gel buraya. Sen de gel bakalım. Ya sen benim canım çok sıktın. Of! <laughs> Abi tam krallığı aldım son dakikada. Vuramadım ona. Abi son anda vuramadım. Dur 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 dur. Oyunu bitirin. Oyunu bitirin abi, krallık bende. O Ninja ile yarışıyorum şu an. Abi yapma be. Alma bir kill daha. Alma be. <laughs> Şansını yerim ya. Neyse. Evet arkadaşlar, burada da bu videonun daha sonuna geldik. Daha da çok videolar için like atıp kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.